24. Lema Tesettür hakkında. 15. notanın ikinci ve üçüncü meseleleri iken ehemmiyetine binaen 24. lema olmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiyyü kul li ezvacike ve benatik ve nisâil mu'minîne yudnîne aleyhinne min celâbibihinne. İlâ ahir ayeti tesettürü emrediyor. Medeniyet-i Sefiye ise Kur'an'ın bu hükmüne karşı muhalif gidiyor. Tesettürü fıtri görmüyor, bir esarettir diyor. El cevap, Kur'an-ı Hakîm'in bu hükmü tam fıtri olduğuna ve muhalifi gayri fıtri olduğuna delalet eden çok hikmetlerinden yalnız dört hikmetini beyan ederiz. Mahkemeye karşı ve mahkemeyi susturan layihayı temyizin müdafaatından bir parça. Ben de adliyenin mahkemesine derim ki, 1350 senede ve her asırda 350 milyon insanların hayatı içtimaiyesinde en kutsi ve hakiki ve hakikatlı bir düstur-u ilahi, 350 bin tefsirin tasdiklerine ve ittifaklarına istinaden ve 1350 sene zarfında geçmiş ecdadımızın itikatlarına iktidaen, tefsir eden bir adamı, mahkum eden haksız bir kararı, elbette ruh-i zeminde adalet varsa, o kararı red ve bu hükmü naksedecektir. Birinci hikmet. Tesettür, kadınlar için fıtridir ve fıtratları iktiza ediyor. Çünkü kadınlar, hılkaten zayıf ve nazik olduklarından, kendilerini ve hayatından ziyade sevdiği yavrularını himaye edecek bir erkeğin himaye ve yardımına muhtaç bulunduğundan, kendini sevdirmek ve nefret ettirmemek ve istiskale maruz kalmamak için fıtri bir meyli var. Hem kadınların 10 adetten 6-7'si ya ihtiyardır ya çirkindir ki, ihtiyarlığını ve çirkinliğini herkese göstermek istemezler. Ya kıskançtır, kendinden daha güzellere nispeten çirkin düşmemek veya tecavüzden ve ittihamdan korkar, taarruza maruz kalmamak ve kocası nazarında hıyanetle müttehem olmamak için fıtraten tesettür isterler. Hatta dikkat edilse en ziyade kendini saklayan ihtiyarlardır. Ve 10 adetten ancak 2-3 tanesi bulunabilir ki, hem genç olsun, hem güzel olsun, hem kendini göstermekten sıkılmasın. Malumdur ki insan sevmediği ve istiskal ettiği adamların nazarından sıkılır, müteessir olur. Elbette açık saçıklık kıyafetine giren güzel bir kadın, bakmasına hoşlandığı namahrem erkeklerden 10'da 2-3'ü varsa, 7-8'inden istiskal eder.
Hem tefahuş ve tefessüh etmeyen bir güzel kadın, nazik ve seriü't teessür olduğundan, maddeten tesiri tecrübe edilen, belki semlendiren pis nazarlardan elbette sıkılır. Hatta işitiyoruz, açık saçıklık yeri olan Avrupa'da çok kadınlar bu dikkat-i nazardan sıkılarak, bu alçaklar bizi göz hapsine alıp sıkıyorlar diye polislere şekva ediyorlar. Demek medeniyetin refi tesettürü hilaf-ı fıtrattır. Kur'an'ın tesettür emri fıtri olmakla beraber, o madeni şefkat ve kıymettar birer refikayı ebedi olabilen kadınları tesettür ile sukuttan, zilletten ve manevi esaretten ve sefaletten kurtarıyor. Hem kadınlarda ecnebi erkeklere karşı fıtraten korkaklık, takavvüf var. Takavvüf ise fıtraten tesettüre iktiza ediyor. Çünkü 8-9 dakika bir zevki cidden acılaştıracak, 8-9 ay ağır bir velet yükünü zahmet ile çekmekle beraber, hamisiz bir veledin terbiyesiyle 8-9 sene o 8-9 dakika gayrimeşru zevkin belasını çekmek ihtimali var. Ve kesretle vaki olduğundan cidden şiddetle namahremlerden fıtratı korkar ve cibilliyeti sakınmak ister. Ve tesettür ile namahremin iştihasını açmamak ve tecavüzüne meydan vermemek zayıf hılkati emreder ve kuvvetli ihtar eder ve bir siperi ve kalesi çarşafı olduğunu gösteriyor. Mesmuatıma göre merkez ve payitaht-ı hükümette, çarşı içinde, gündüzde, ahalinin gözleri önünde, gayet adi bir kundura boyacısı, dünyaca rütbeten büyük bir adamın açık bacaklı karısına bilfiil sarkıntılık etmesi, tesettür aleyhinde olanların hayasız yüzlerine bir şamar vuruyor. İkinci hikmet. Kadın ve erkek ortasında gayet esaslı ve şiddetli münasebet, muhabbet ve alaka, yalnız dünyevi hayatın ihtiyacından ileri gelmiyor. Evet, bir kadın, kocasına yalnız hayat-ı dünyeviyeye mahsus bir refikayı hayat değildir. Belki hayat-ı ebediyede dahi bir refikayı hayattır. Madem hayat-ı ebediyede dahi kocasına refikayı hayattır, elbette ebedi arkadaşı ve dostu olan kocasının nazarından gayrı başkasının nazarını kendi mehasinine celbetmemek ve onu darıltmamak ve kıskandırmamak lazım gelir. Madem mümin olan kocası sırrı imana binaen onunla alakası hayat-ı dünyeviyeye münhasır ve yalnız hayvani ve güzellik vaktine mahsus muvakkat bir muhabbet değil, belki hayat-ı ebediyede dahi bir refikayı hayat noktasında esaslı ve ciddi bir muhabbetle, bir hürmetle alakadardır.
Hem yalnız gençliğinde ve güzellik zamanında değil, belki ihtiyarlık ve çirkinlik vaktinde dahi o ciddi hürmet ve muhabbeti taşıyor. Elbette ona mukabil, o da kendi mehasinini onun nazarına tahsis ve muhabbetini ona hasretmesi muktezai insaniyettir. Yoksa pek az kazanır, fakat pek çok kaybeder. Şer'an koca karıya küfüv olmalı. Yani birbirine münasip olmalı. Bu küfüv ve denk olmak en mühimmi diyanet noktasındadır. Ne mutlu o kocaya ki kadınının diyanetine bakıp taklit eder. Refikasını hayat-ı ebediyede kaybetmemek için mütedeyyin olur. Bahtiyardır o kadın ki kocasının diyanetine bakıp ebedi arkadaşımı kaybetmeyeyim diye takvaya girer. Veil o erkeğe ki saliha kadınını ebedi kaybettirecek olan sefaate girer. Ne bedbahtır o kadın ki müttaki kocasını taklit etmez, o mübarek ebedi arkadaşını kaybeder. Binler veil o iki bedbaht zevç ve zevceye ki birbirinin fıskını ve sefaatini taklit ediyorlar. Birbirine ateşe atılmasında yardım ediyorlar. Üçüncü hikmet. Bir ailenin saadet-i hayatiyesi, koca ve karı mabeyninde bir emniyet-i mütekabile ve samimi bir hürmet ve muhabbetle devam eder. Tesettürsüzlük ve açık saçıklık o emniyeti bozar, o mütekabil hürmet ve muhabbeti de kırar. Çünkü açık saçıklık kılığına giren 10 kadından ancak bir tanesi bulunur ki, kocasından daha güzeli görmediğinden kendini ecnebiye sevdirmeye çalışmaz. 9'u kocasından daha iyisini görür. Ve 20 adamdan ancak bir tanesi karısından daha güzelini görmüyor. O vakit o samimi muhabbet ve hürmet-i mütekabile gitmekle beraber gayet çirkin ve gayet alçakça bir his uyandırmaya sebebiyet verebilir. Şöyle ki, İnsan hemşire misülü mahremlerine karşı fıtreten şehvani his taşıyamıyor. Çünkü mahremlerin simaları karabet ve mahremiyet cihetindeki şefkat ve muhabbet-i meşruayı ihsas ettiği cihetle nefsi şehvani temayülatı kırar. Fakat bacaklar gibi şer'an mahremlere de göstermesi caiz olmayan yerlerini açık saçık bırakmak, süfli nefislere göre gayet çirkin bir hissin uyanmasına sebebiyet verebilir. Çünkü mahremin siması mahremiyetten haber verir ve namahreme benzemez. Fakat mesela açık bacak mahremin gayrıyla müsavidir. Mahremiyeti haber verecek bir alameti farikası olmadığından hayvani bir nazar hevesi bir kısım süfli mahremlerde uyandırmak mümkündür. Böyle nazar ise tüyleri ürpertecek bir sukutu insaniyettir.
Dördüncü hikmet. Malumdur ki kesret-i nesil herkesçe matluptur. Hiçbir millet ve hükümet yoktur ki kesret-i tenasüle taraftar olmasın. Hatta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş. Tenâkehu tekâseru fe inni ubahi bikumul ümem. Ev kemâ kal. Yani izdivaç ediniz, çoğalınız. Ben kıyamette sizin kesretinizle iftihar edeceğim. Halbuki tesettürün ref'i, izdivacı teksir etmeyip çok azaltıyor. Çünkü en serseri ve asri bir genç dahi refikayı hayatını namuslu ister. Kendi gibi asri, yani açık saçık olmasını istemediğinden bekar kalır, belki de fuhşa sülûk eder. Kadın öyle değil, o derece kocasını inhisar altına alamaz. Çünkü kadının aile hayatında müdür-ü dahili olmak haysiyetiyle, kocasının bütün malına, evladına ve her şeyine muhafaza memuru olduğundan, en esaslı hasleti sadakattir, emniyettir. Açık saçıklık ise bu sadakati kırar. Kocası nazarında emniyeti kaybeder. Ona vicdan azabı çektirir. Hatta erkeklerde iki güzel haslet olan cesaret ve sehavet, kadınlarda bulunsa, bu emniyete ve sadakate zarar olduğu için ahlakı seyyiyedendir. Kötü haslet sayılırlar. Fakat kocasının vazifesi ona hazinedarlık ve sadakat değil, belki himayet ve merhamet ve hürmettir. Onun için o erkek inhisar altına alınmaz. Başka kadınları da nikah edebilir. Memleketimiz Avrupa'ya kıyas edilmez. Çünkü orada düello gibi çok şiddetli vasıtalarla açık saçıklık içinde namus bir derece muhafaza edilir. İzzet-i nefis sahibi birisinin karısına pis nazarla bakan, boynuna kefenini takar sonra bakar. Hem memaliki baride olan Avrupa'daki tabiatlar, o memleket gibi barit ve camittirler. Bu Asya, yani alem-i İslam kıtası, ona nispeten memaliki hariredir. Malumdur ki muhitin insanın ahlakı üzerinde tesiri vardır. O barit memlekette, soğuk insanlarda hevesat-ı nefsaniyeyi tahrik etmek ve iştihayı açmak için açık saçıklık belki çok suistimalata ve israfata medar olmaz. Fakat seriyüt teessür ve hassas olan memaliki hariredeki insanların hevesat-ı nefsaniyesini mütemadiyen tehyic edecek açık saçıklık, elbette çok suistimalata ve israfata ve neslin zafiyetine ve sukutu kuvvete sebeptir. Bir ayda veya 20 günde ihtiyacı fıtriye mukabil, her birkaç günde kendini bir israfa mecbur zanneder. O vakit her ayda 15 gün kadar hayız gibi arızalar münasebetiyle kadından tecennüp etmeye mecbur olduğundan nefsine mağlup ise fuhşiyata da meyleder.
Şehirliler köylülere, bedevilere bakıp tesettürü kaldıramaz. Çünkü köylerde, bedevilerde derdi maişet meşgalesiyle ve bedenen çalışmak ve yorulmak münasebetiyle hem şehirlere nispeten nazarı dikkate az celbeden masume işçi ve bir derece kaba kadınların kısmen açık olmaları, hevesat-ı nefsaniyeyi tehyice medar olamadığı gibi, serseri ve işsiz adamlar az bulunduğundan, şehirdeki mefasidin onda biri onlarda bulunmaz. Öyleyse onlara kıyas edilmez. Bismihi Subhane. Ehli iman, ahiret hemşirelerim olan kadınlar tayfesiyle bir muhaveredir. Bazı vilayetlerde Tayfe-i Nisa'dan samimi ve hararetli bir surette nurlara karşı alakalarını gördüğüm ve haddimden pek ziyade onların nurlara ait derslerime itimatlarını bildiğim sıralarda, mübarek Isparta'ya ve manevi Medresetü'z Zehra'ya üçüncü defa geldiğim zaman işittim ki, o mübarek ahiret hemşirelerim olan Tayfe-i Nisa benden bir ders bekliyorlarmış. Güya vaaz suretinde camilerde onlara bir dersim olacak. Halbuki ben 4-5 vecihle hastayım ve hem perişan, hatta konuşmaya ve düşünmeye iktidarsız bulunduğum halde, bu gece şiddetli bir ihtar ile kalbime geldi ki, madem 15 sene evvel gençlerin istemeleriyle gençlik rehberini onlar için yazdın ve pek çok istifade edildi, halbuki hanımlar tayfesi gençlerden daha ziyade bu zamanda öyle bir rehbere muhtaçtırlar. Ben de bu ihtara karşı gayet perişan ve zaaf ve azimle beraber 3 nükte ile gayet muhtasar bazı lüzumlu maddeleri o mübarek hemşirelerime ve manevi genç evlatlarıma beyan ediyorum. Birinci nükte. Risale-i Nur'un en mühim bir esası şefkat olmasından, Nisa taifesi şefkat kahramanları bulunmaları cihetiyle daha ziyade Risale-i Nur'la fıtraten alakadardırlar. Velillahilhamd bu fıtri alakadarlık çok yerlerde hissediliyor. Bu şefkatteki fedakarlık, hakiki bir ihlası ve mukabelesiz bir fedakarlık manasını ifade ettiğinden, şimdi bu zamanda pek çok ehemmiyeti var. Evet, bir valide veledini tehlikeden kurtarmak için hiçbir ücret istemeden ruhunu feda etmesi ve hakiki bir ihlas ile vazife-i fıtriyesi itibarıyla kendini evladına kurban etmesi gösteriyor ki, hanımlarda gayet yüksek bir kahramanlık var. Bu kahramanlığın inkişafı ile hem hayat-ı dünyeviyesini hem hayat-ı ebediyesini onunla kurtarabilir. Fakat bazı fena cereyanlarla o kuvvetli ve kıymettar seciye inkişaf etmez veyahut suistimal edilir.
Güzel numunelerinden bir küçük numunesi şudur. O şefkatli valide, çocuğunun hayat-ı dünyeviyede tehlikeye girmemesi, istifade ve fayda görmesi için her fedakarlığı nazara alır. Onu öyle terbiye eder. Oğlum paşa olsun diye bütün malını verir. Hafız mektebinden alır, Avrupa'ya gönderir. Fakat o çocuğun hayat-ı ebediyesi tehlikeye girdiğini düşünmüyor ve dünya hapsinden kurtarmaya çalışıyor, cehennem hapsine düşmesini nazara almıyor. Fıtri şefkatin tam zıddı olarak o masum çocuğunu ahirette şefaatçi olmak lazım gelirken davacı ediyor. O çocuk, niçin benim imanımı takviye etmeden bu helaketime sebebiyet verdin diye şekva edecek. Dünyada da terbiye-i İslamiye'yi tam almadığı için validesinin harika şefkatinin hakkına karşı layıkıyla mukabele edemez. Belki de çok kusur eder. Eğer hakiki şefkat suistimal edilmeyerek biçare veledini hapsi ebedi olan cehennemden ve idam ebedi olan dalalet içinde ölmekten kurtarmaya o şefkat sırrı ile çalışsa, o veledin bütün ettiği hasenatının bir misli validesinin defter-i amaline geçeceğinden, validesinin vefatından sonra her vakit hasenatları ile ruhuna nurlar yetiştirdiği gibi, ahirette de değil davacı olmak, bütün ruhu canıyla şefaatçi olup, ebedi hayatta ona mübarek bir evlat olur. Evet, insanın en birinci üstadı ve tesirli muallimi onun validesidir. Bu münasebetle ben kendi şahsımda kati ve daima hissettiğim bu manayı beyan ediyorum. Ben bu 80 sene ömrümde 80 bin zatlardan ders aldığım halde kasem ediyorum ki en esaslı ve sarsılmaz ve her vakit bana dersini tazeler gibi merhum validemden aldığım telkinat ve manevi derslerdir ki, o dersler fıtratımda adeta maddi vücudumda çekirdekler hükmünde yerleşmiş. Sair derslerimin o çekirdekler üzerine bina edildiğini aynen görüyorum. Demek bir yaşımdaki fıtratıma ve ruhuma, merhum validemin ders ve telkinatını, şimdi bu 80 yaşımdaki gördüğüm büyük hakikatler içinde birer çekirdek esasiye müşahede ediyorum. Ez cümle, meslek ve meşrebimin dört esasından en mühim olan şefkat etmek ve Risale-i Nur'un en büyük hakikat olan acımak ve merhamet etmeyi, o validemin şefkatli fiil ve halinden ve o manevi derslerinden aldığımı yakinen görüyorum. Evet, bu hakiki ihlas ile hakiki bir fedakarlık taşıyan validelik şefkati, suistimal edilip, masum çocuğunun elmas hazinesi hükmünde olan ahiretini düşünmeyerek, muvakkat fani şişeler hükmünde olan dünyaya, o çocuğun masum yüzünü çevirmek ve bu şekilde ona şefkat göstermek, o şefkati suistimal etmektir.
Evet, kadınların şefkat cihetiyle bu kahramanlıklarını hiçbir ücret ve hiçbir mukabele istemeyerek, hiçbir fayde-i şahsiye, hiçbir gösteriş manası olmayarak ruhunu feda ettiklerine, o şefkatin küçücük bir numunesini taşıyan bir tavuğun yavrusunu kurtarmak için arslana saldırması ve ruhunu feda etmesi ispat ediyor. Şimdi terbiye-i İslamiye'den ve amal-i uhreviyeden en kıymetli ve en lüzumlu esas ihlastır. Bu çeşit şefkatteki kahramanlıkta o hakiki ihlas bulunuyor. Eğer bu iki nokta o mübarek tayfede inkişafa başlasa, daire-i İslamiye'de pek büyük bir saadete medar olur. Halbuki erkeklerin kahramanlıkları mukabelesiz olamıyor. Belki yüz cihette mukabele istiyorlar. Hiç olmazsa şan ve şeref istiyorlar. Fakat maat teessüf, biçare mübarek tayfe-i nisaiye, zalim erkeklerinin şerlerinden ve tahakkümlerinden kurtulmak için başka bir tarzda zafiyetten ve acizden gelen başka bir nevide riyakarlığa giriyorlar. İkinci nükte. Bu sene inzivadayken ve hayat-ı içtimaiyeden çekildiğim halde bazı nurcu kardeşlerimin ve hemşirelerimin hatırları için dünyaya baktım. Benimle görüşen ekseri dostlardan kendi ailevi hayatlarından şekvalar işittim. Eyvah dedim. İnsanın, hususan Müslümanın tahassungâhı ve bir nevi cenneti ve küçük bir dünyası aile hayatıdır. Bu da mı bozulmaya başlamış dedim. Sebebini aradım. Bildim ki nasıl İslamiyet'in hayatı içtimaiyesine ve dolayısıyla dini İslam'a zarar vermek için gençleri yoldan çıkarmak ve gençlik hevesatıyla sefahate sevk etmek için bir iki komite çalışıyormuş. Aynen öyle de biçare Nisa taifesinin gafil kısmını dahi yanlış yollara sevk etmek için bir iki komitenin tesirli bir surette perde altında çalıştığını hissettim. Ve bildim ki bu millet-i İslam'a bir dehşetli darbe o cihetten geliyor. Ben de siz hemşirelerime ve gençleriniz olan manevi evlatlarıma katiyen beyan ediyorum ki, kadınların saadet-i uhreviyesi gibi saadet-i dünyeviyeleri de ve fıtratlarındaki ulvi seciyeleri de bozulmaktan kurtulmanın çare-i yeganesi, daire-i İslamiye'deki terbiye-i diniyeden başka yoktur. Rusya'da o biçare taifenin ne hale girdiğini işitiyorsunuz. Risale-i Nur'un bir parçasında denilmiş ki, aklı başında olan bir adam, refikasına muhabbetini ve sevgisini 5-10 senelik fani ve zahiri hüsnü cemaline bina etmez. Belki kadınların hüsnü cemalinin en güzeli ve daimisi, onun şefkatine ve kadınlığa mahsus hüsnü siretine sevgisini bina etmeli.
Ta ki o biçare ihtiyarladıkça kocasının muhabbeti ona devam etsin. Çünkü onun refikası yalnız dünya hayatındaki muvakkat bir yardımcı refika değil, belki hayat-ı ebediyesinde ebedi ve sevimli bir refikayı hayat olduğundan ihtiyarlandıkça daha ziyade hürmet ve merhamet ile birbirine muhabbet etmek lazım geliyor. Şimdiki terbiye-i medeniye perdesi altındaki hayvancasına muvakkat bir refakatten sonra ebedi bir müfarekata maruz kalan o aile hayatı esasıyla bozuluyor. Hem Risale-i Nur'un bir cüzünde denilmiş ki, bahtiyardır o adam ki refikayı ebediyesini kaybetmemek için saliha zevcesini taklit eder, o da salih olur. Hem bahtiyardır o kadın ki kocasını mütedeyyin görür, ebedi dostunu ve arkadaşını kaybetmemek için o da tam mütedeyyin olur. Saadet-i dünyeviyesi içinde saadet-i uhreviyesini kazanır. Bedbahtır o adam ki sefahate girmiş zevcesine ittiba eder, vazgeçirmeye çalışmaz, kendisi de iştirak eder. Bedbahtır o kadın ki zevcinin fıskına bakar, onu başka bir surette taklit eder. Veil o zevç ve zevceye ki birbirini ateşe atmakta yardım eder. Yani medeniyet fantaziyelerine birbirini teşvik eder. İşte Risale-i Nur'un bu mealdeki cümlelerinin manası budur ki, bu zamanda aile hayatının ve dünyevi ve uhrevi saadetinin ve kadınlarda ulvi seciyelerin inkişafının sebebi, yalnız daire-i şeriattaki adab-ı İslamiyetle olabilir. Şimdi aile hayatında en mühim nokta budur ki, kadın kocasında fenalık ve sadakatsizlik görse, o da kocasının inadına kadının vazife-i ailevisi olan sadakat ve emniyeti bozsa, aynen askerideki itaatin bozulması gibi o aile hayatının fabrikası zir-ü zeber olur. Belki o kadın elinden geldiği kadar kocasının kusurunu ıslaha çalışmalıdır ki ebedi arkadaşını kurtarsın. Yoksa o da kendini açıklık ve saçıklıkla başkalara göstermeye ve sevdirmeye çalışsa her cihetle zarar eder. Çünkü hakiki sadakati bırakan dünyada da cezasını görür. Çünkü namahremlerin nazarından fıtratı korkar, sıkılır, çekilir. Namahrem 20 erkeğin 18'inin nazarından istiskal eder. Erkek ise namahrem 100 kadından ancak birisinden istiskal eder, bakmasından sıkılır. Kadın o cihette azap çektiği gibi sadakatsizlik ittihamı altına girer, zafiyetiyle beraber hukukunu muhafaza edemez. Elhasıl, nasıl ki kadınlar kahramanlıkta, ihlasta, şefkat itibarıyla erkeklere benzemedikleri gibi, erkekler de o kahramanlıkta onlara yetişemiyorlar. Öyle de o masum hanımlardaki sefaatte hiçbir vecihle erkeklere yetişemezler. Onun için fıtratlarıyla ve zayıf hilkatleriyle namahremlerden şiddetli korkarlar ve çarşaf altında saklanmaya kendilerini mecbur bilirler.
Çünkü erkek 8 dakika zevk ve lezzet için sefahate girse ancak 8 lira kadar bir şey zarar eder. Fakat kadın 8 dakika sefaatteki zevkin cezası olarak dünyada dahi 8 ay ağır bir yükü karnında taşır ve 8 sene de o hamisiz çocuğun terbiyesinin meşakkatine girdiği için sefaatte erkeklere yetişemez. 100 derece fazla cezasını çeker. Az olmayan bu nevi vukuat da gösteriyor ki, mübarek tayfe-i nisaiye, fıtraten yüksek ahlaka menşe olduğu gibi, fısk ve sefaatte dünya zevki için kabiliyetleri yok hükmündedir. Demek onlar daire-i terbiye-i İslamiye içinde mesut bir aile hayatını geçirmeye mahsus bir nevi mübarek mahlukturlar. Bu mübarekleri ifsad eden komiteler kahrolsunlar. Allah bu hemşirelerimi de bu serserilerin şerlerinden muhafaza eylesin. Amin. Hemşirelerim, mahremce bu sözümü size söylüyorum. Maişet derdi için serseri, ahlaksız, frenk meşrep bir kocanın tahakkümü altına girmektense, fıtratınızdaki iktisat ve kanaatle, köylü masum kadınların nafakalarını kendileri çıkarmak için çalışmaların evinden kendinizi idareye çalışınız. Satmaya çalışmayınız. Şayet size münasip olmayan bir erkek kısmet olsa, siz kısmetinize razı olunuz ve kanaat ediniz. İnşallah rızanız ve kanaatinizle o da ıslah olur. Yoksa şimdiki işittiğim gibi mahkemelere boşanmak için müracaat edeceksiniz. Bu da haysiyeti İslamiye ve şeref-i milliyemize yakışmaz. Üçüncü nükte. Aziz hemşirelerim, katiyen biliniz ki, daire-i meşruanın haricindeki zevklerde, lezzetlerde, 10 derece onlardan ziyade elemler ve zahmetler bulunduğunu, Risale-i Nur yüzer kuvvetli delillerle, hadisatlarla ispat etmiştir. Uzun tafsilatı Risale-i Nur'da bulabilirsiniz. Ez cümle, küçük sözlerden 6. 7. 8. sözler ve gençlik rehberi benim bedelime sizlere tam bu hakikati gösterecek. Onun için daire-i meşruadaki keyfe iktifa ediniz ve kanaat getiriniz. Sizin hanenizdeki masum evlatlarınızla masumane sohbet, yüzer sinemadan daha ziyade zevklidir. Hem katiyen biliniz ki, bu hayat-ı dünyeviyede hakiki lezzet iman dairesindedir ve imandadır. Ve âmâl-i salihanın her birisinde bir manevi lezzet var. Ve dalalet ve sefaatte bu dünyada dahi gayet acı ve çirkin elemler bulunduğunu Risale-i Nur yüzer kati delillerle ispat etmiştir. Adeta imanda bir cennet çekirdeği ve dalalette ve sefaatte bir cehennem çekirdeği bulunduğunu ben kendim çok tecrübelerle ve hadiselerle aynel yakin görmüşüm ve Risale-i Nur'da bu hakikat tekrar ile yazılmış.
En şedid muannit ve muterizlerin eline girip hem resmi ehl vukuflar ve mahkemeler o hakikati cerh edememişler. Şimdi sizin gibi mübarek ve masum hemşirelerime ve evlatlarım hükmünde küçüklerinize başta Tesettür Risalesi ve Gençlik Rehberi ve Küçük Sözler benim bedelime sizlere ders versin. Ben işittim ki benim size camide ders vermekliğimi arzu ediyorsunuz. Fakat benim perişaniyetimle beraber hastalığım ve çok esbab bu vaziyete müsaade etmiyor. Ben de sizin için yazdığım bu dersimi okuyan ve kabul eden bütün hemşirelerimi, bütün manevi kazançlarıma ve dualarıma nur şakirtleri gibi dahil etmeye karar verdim. Eğer siz benim bedelime Risale-i Nur'u kısmen elde edip okusanız veya dinleseniz, o vakit kaidemiz mucibince bütün kardeşleriniz olan nur şakirtlerinin manevi kazançlarına ve dualarına da hissedar oluyorsunuz. Ben şimdi daha ziyade yazacaktım fakat çok hasta ve çok zayıf ve çok ihtiyar ve tasihat gibi çok vazifelerim bulunduğundan şimdilik bu kadarla iktifa ettim. El-Baki huvel-Baki. Duanıza muhtaç kardeşiniz Said Nursi.